Doruklara Sevdalandım adlı bu güzel eseri de kısa sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. Videonun altında açıklama bölümünde notaları nasıl temin edeceğinize dair bilgiler var. Dört dörtlük usulde yazılmış bu güzel eserin böyle ölçü ölçü okumasını yapalım, sonra da çalmasını aktaralım. Re, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Evet, biraz burada çadır karışıyor ilk girişten itibaren ama dikkat etmek lazım. Evet, ilk girişte re kararları kullanabiliriz. La basıp alt boş, üst boş yapıp re, re, mi. Sadece ilk girişte bir kere vuruyoruz onu. Re, re, mi. Hemen ardından da fa, mi, fa, sol. Ama 4 16'lık değil. Noktalı 16'lık, 32'lik, 2 16'lık. Fa, mi, fa, sol şeklinde gelecek. Fa, mi, fa, sol. Yalnız burada şunu deneyeceğiz. Fa, mi, fa. En sondaki solü çarparak. Bakın fa, mi, fa çırpma var. Aşağı yukarı aşağı vurup son solü çarpıyorsun. Sonra da 16, 2, 32, 2, 16. Mi, fa, sol, mi, re, re kalıbı geliyor. Mi diyorsun 16'lık. Fa vuruyorsun burada. Hemen ardından solü çarpıyorsun. Mi, fa, sol. Mızrabı yukarı doğru göstermişiz. Aşağı yukarı göstermişiz mi, fa'da. Ama isterseniz aşağı aşağı da yapabilirsiniz. Mi, fa, sol de olur. Mi, fa, sol. Hangisi kolayınıza gelirse ama solü çarpın. Orada çarpma işareti var. Mi, re, re. Sonda da bir re. Hemen karar vuruyoruz orada. Re, re, mi, fa, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Bir daha alayım. Pardon, uçak geçti, bir dikkatim dağıldı orada. Re, re, mi, fa, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Diyorum ve okuyorum. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do.
Re, mi, re, do, re şeklinde geliyor. Re, re, mi. Bakın ilk girişteki re'yi yine karar aldım. Sonra tek tek. Fa, mi, re, mi. Yine çırpmalı, ataklı geliyor. Fa, mi, re, mi değil de fa, mi, re, mi, do. Re, mi, re, do, re. 3 16, 2 32. Re, mi, re, do, re. Sondaki 32'lik. Sonra da do, do, re, mi, la, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Do, do, re, mi, la. Üst boş yapıyorum bunu. Do, <clears throat> pardon. Do, do, re, mi, la, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Hemen hızlıca bir porte okuyup çaldım. Bunu bir toparlayacağım. Re, re, mi, fa, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do. Re, mi, re, do, re, do, do, re, mi, la, mi, re, re, mi, re, do, re, do diyorum ve ikinci portaya geçiyorum. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Do, re, do, si, do, si. Tabi diğer ölçüden geliyor. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Eserin içerisindeki tüm si'ler dördüncü perde orta tel si bemol. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Yine ataklı. Do, re, do, si, do. Bakın burada ne yapıyorum? Do, re, do, si, do. Do, re, do vurdum aşağı yukarı aşağı. Sonra bir si geliyor. Ardından da do'yu orta tele çarpıyorum. Do, re, do diyorum. Yukarı si'yi vurup do'yu çarpıyorum. Hemen ardından da si, si, do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la. Az önce yaptığım gibi do, re, do, yukarı si vurup do'yu çarp, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, si. 2.32, 1.16'lık. İsterseniz burada do, si, la, si 3 tane aşağı yukarı mızrap vurun. İsterseniz aşağı si'yi vurup la'yı çekin. Sonra tekrar si'yi vurun. 2 ya da si, la, si 3 mızraplı, karar sizde. Sol, sol, do, si, la, si, la, mi, do, si, la. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk iki portemizi çalmış olduk. Üçüncü portemiz ikinci portenin sonundaki iki ve üçüncü ölçünün tıpatıp aynısı. Yani si, si, do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, si, la. Sadece karar ses vererek bitiriyorsun. O kadar.
Hemen hemen 3 portelik saz bölümü var. Ben şimdi yavaş yavaş tane tane okuyarak burayı bir geçeceğim. Sonra şan bölümüne geçeceğim. Şan bölümünde çok fazla oyalanmayacağım. Basit geliyor çünkü. Hadi bakalım. Re, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do. Re, mi, re, do, re, do, do, re, mi, la, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Dikkat. Do, re, do, si, do, si, si, do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, si, la, mi, do, si, la, si. Aşağıdayım. Si, do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, si, si, la. Evet, normalde röpriz var ama ben yapmayacağım. Devam ediyorum. Re, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, mi, do, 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 do. Kararlardan do, do, re, mi, re, re, mi, re, do, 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 re, mi, do, re, si, do, re, do, si, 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 do, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, mi, do, si, la, si, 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 do, do, re, do, si, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, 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 la. İşte şan bölümü de bu şekilde. Günahıyla, sevabıyla bu eser de sizlere ait. Haydi görüşmek dileğiyle.